Oğlum oynamadım zaten, olay orada.
Yani işte her neyse oğlum. Ya ben işletme bitirmiş adamım abi. Kafam ermez öyle işlere. Ben, benim kafam nakde çalışır.
Biraz da Pelin'in tatlılığından. Adam pek bir ilgilendi iş durumlarıyla.
Nasıl yani ya? Pek bir ilgilendi iş durumlarıyla.
E, bilmiyor musun Pelin sattı ya muayenehaneyi. Oradan muhabbet açıldı. Adam da bayağı ilgilendi konuyla.
Aa! Aa hadi ya. Aa. Ne, ne zaman satmış? Sen nereden öğrendin ya? Kendi mi söyledi?
E, Rüzgar söyledi.
Ha. Ne, ne dedi başka? Rüzgar bir şey dedi mi? Ne dedi?
Başka ne diyecek abi?
Ya bilmiyorum. He aman neyse abi canım, herkesin kendi işi. Ben bir şey diyemem ya. Neyse ben diyorum ki Pelin'e şöyle güzel bir hediye alalım ya. Oğlum kızda resmen şeytan tüyü var ya. Hatta melek tüyü var yani. Böyle bir kapılan kapılıyor ya vallahi.
O iş bende abi, hiç merak etme. Onun hediyesi hazır.
İyi tamam.
Hadi ben kaçtım.
Nereye? Rüzgar pasta getirecek. Nereye gidiyorsun?
E tamam, size afiyet olsun. Hadi kaçtım ben.
E hadi. Alo. Sinan muayenehanenin satıldığını Rüzgar'dan öğrenmiş.
Nasıl olur? O kimden öğrenmiş peki?
Vallahi o kadarını bilmiyorum da asıl kritik nokta şu, işin diğer kısmını biliyor mu?
Nerede Rüzgar şu an?
Burada, Filya'da.
Tamam, ben hemen geliyorum.
Oo! Yazının müjdesini alan geliyor. Ama pasta için geç kaldım.
Sinan'a muayenehaneyi sattığımı söylemişsin. Niye yaptın böyle bir şeyi?
Sen söyledin sandım. Yüzündeki ifade değişince anladım haberi olmadığını.
Nasıl öğrendin?
Bence buralarda dolanma. Neyi öğrenmek istiyorsan onu sor.
Onu da mı biliyorsun?
Evet. Ve Sinan asıl bunu bilmiyor.
Şimdi sıra buna geldi değil mi? Bunu Sinan'a anlatacaksın ve bizi ayıracaksın.
<laughs> Bayılıyorum senin şu hayal dünyana. Bu da seni kaçırttığımı düşünmen kadar fantastik inan.
Korkmuyorum.
Bak söyleyecek olsam çoktan söylerdim, tamam mı? Ama benden sana bir tavsiye. Elini çabuk tutup Sinan'a söylesen iyi olur. Yoksa senin için kötü olacak.
Alo. Tamam. Biliyorum orayı. Tamam, hemen geliyorum. Benim de seninle konuşmak istediğim şeyler var çünkü. Öptüm.
Ne olur ters tepki verme anlatınca. Ne olur basıp gitme. Ne olur anla seni sevdiğim için bunu yaptığımı. Ne olur. Ne kadar güzel bir yermiş burası.
Değil mi? Çok güzel. Yani özel olsun istedim.
Sinan, sen beni çağırmasaydın ben de seni çağıracaktım.
Piknik sepetine kadar her şeyi düşündüm. Çok sevimli değil mi?
Evet, gerçekten öyle ama piknikten önce ben sana bir şey anlatmak istiyorum.
Sen beğenmedin.
Ay yo yo hayır hayır öyle bir şey yok.
Yok yok sen sen beğenmedin. Ben, ben senin yüzünden anlarım. Sen, sen senin tadın kaçtı bak. Bak eğer istersen ileride bir tane daha ağaç var. Onun altı müsait. Oraya da gidebiliriz.
Sinan gerçekten, gerçekten burası çok güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Ben sadece seninle...
Dur. Dur. Önce oturalım. Sonra konuşalım. Olur mu? Gel.
Sinan ben... Ben gerçekten konuya nasıl...
Ya kusura bakma, aklımdan çıktı.
Ne?
Kendisi biraz önce geldi ve şu an etrafında olup bitenleri anlamaya çalışıyor. Birazdan kendisi...
Sinan, kapatsan ve konuşsak.
Aa, tabii tabii. Ya ben... E, hiçbir şeyi kaçırmak istemedim. O yüzden. Bugün özel bir gün.
Evet, bugün önemli. O yüzden bir an önce seninle konuşup...
Bunun içinde ne olduğunu merak etmedim mi?
Yani ediyorum da... Sinan ben...
Tek ve özel bir ürün bu.
Özel derken... Altın kalp gibi bir şey mi?
Yaklaştınız küçük hanım. Ee, altın kalp değil bu. Bu, bu da tatlı ama ismi altın kalp değil bu. Ee, bunun ismi ilk aşk. Ben bizi düşünerek yaptım ve, ve ilk sen tadına bak istedim. Ee, şey, a- açmayacak mısın?
Benimle evlenir misin?
Sinan, ben şu an ne söyleyeceğimi bilemiyorum çünkü şoke oldum.
Allah'tan yine elimde megafon yok değil mi?
Yok yok öyle bir şey değil de ben buraya gelirken benim kafamda çok başka bir şey vardı.
Erken oldu değil mi? Erken oldu ben... Şey ben yapmamalıydım bunu.
Yo yo hayır, gerçekten bununla ilgili bir şey değil.
Hayır hayır. Demek ki biz aynı yerde değilmişiz ben. Ben yine aceleci davrandım, kusura bakma.
Sinan bir dakika. Sen az önce bana evlenme teklifi mi ettin?
İstersen daha fazla ezme. Ben de olay mahallinden bir an önce uzaklaşayım.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Bu yüzük benim parmağımda olduğu sürece gidemezsin.
Ben bu kadar şey hazırladım ve sana evlenme teklif ettim. Bu mu yani cevabım?
Bu evet yeterli mi?
Sonsuza kadar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.